Merhaba arkadaşlar, bir C S G O videosu ile karşı karşıyayız. Bakalım bizi bugün neler bekliyor hep beraber göreceğiz. Bu taraftan gelmesi bekleniyor bir grubun. Bir tanesini aldım aşağıya. Aa! Adamlar güzel bastı. Adam rehineyi götürüyordu. Kurtardı paçayı ama ötekiler götürdü rehineyi. Evet, bir tanesi götürmüş. İlk pusu yerimiz burası arkadaşlar. Buraya pusarak vurabilirsiniz patır patır. Kafaya yerseniz tek yersiniz. İkinci pusu atacağınız yer burası. Bizim salaklar en önden gittikleri için adamlar molotofla bombayla yakıyorlar, vuruyorlar normal. Çünkü bizimkiler salak. Burayı iki kişi tutuyor. Biraz önce de öyle bıraktık ama vurulduk. Kafaya körü yedik. yüzde dört canı var. O da öldü. İkisi gitti. Bir tane A F K var. Beyinsiz öküz. Bunlar bizi yenecek arkadaşlar. Belli. Bizimkiler salak çünkü. F bir verip şunu atıyoruz. Ben orayı mı tutayım, orayı mı tutayım? Ne yapayım bilmiyorum yani. Bizimkiler buradan gidene kadar adamlar geliyor.
Lan geçme önüme. Hangi birini vurayım ben ya? Heh, aptal ya. Bizim takım aptal ya. Bildiğin katıksız aptal. Düz bildiğin aptal adamlar ya. Ben orayı mı tutayım, orayı mı tutayım? Ben nereye tutayım anlamadım ya. İyice kafayı yedik ya. Ya düzgün pusu atmayı bilmiyorlar. Düzgün oynamayı bilmiyorlar. Tam bir salak ekibi ya. Oraya kör attık kaçtık, bakalım ne olacak. Pek bir işe yaramayacak. Ölecekler şimdi bunların ikisi de patır patır. Ben dedim biri öldü. Güzel bir combo vuruş yaptık. Canım az, yapacak bir şey yok. İki tane aptal onu vuramayacak. Hayret, nasıl vurdunuz onu da vurun yani. Ben adamları uçarak daldım ya. P doksanın bu işini seviyorum arkadaşlar. Yakın mesafede çok kral bir silah. Cidden yakın mesafede güzel bir silah. Max Feet hemen nalları dikti. Gitti orada öldü herkesin önünde koşa koşa.
Adamların ikisi de geliyor hepsi. Adam soldan geliyor, bakıyorsunuz ya. Adam aldı gitti de yine. Mal gibi bakın. Of of. Orayı mı tutam, orayı mı tutam ben, orayı mı tutam, nereyi tutam ben anlamıyorum ki. Orayı tutsam olmuyor, orayı tutsam olmuyor. Gidiyor biri en önden basıyor adamları. Gitti orada öldü adam. Tam bir kazma ya. Şuraya molotof atayım da bari. Üç kişiler. Bütün herkes bir tane gerizekalı var. Salak. Salaksın oğlum sen, salak salak. Aklımı aldım be.
Gösteriyorsun.
Lan ben kendimi görmüyorum. Sen bana nasıl ateş ediyorsun oradan ben? Güzel güzel. Toparladık. Yargı dağıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Tak jsem si minul všechny peníze jen na brokovnicu.
Kapala çeneni tavuk. Oradan gelen var, oradan gelen var. Hem bomba hem molotof atıyoruz. Oha! Buraya ne ara geldiniz oğlum? İki dakika boş bıraktık, tutamamışlar burayı ya. He, vurursun onunla sen, bekle onu. Adam tabancayla oynuyor ya. He, biri A F K zaten. Helal lan. Hadi ona da çak bir tane. Helal lan. Bir tane daha geldi. Helal lan.
Эй, ребята, Саото, кикните его.
Zamknij dupę, idioto.
Nerede kaldı adam? Bir kişi burada kaldı. Kaç lan kaç. Sen orada kaç. Seni bulurlarsa öperler.
Bir kişi var. O da şu anda ölüme doğru gidiyor. Bakalım kim kime vuracak. Adam bizimkini vuracak diyecektim. Bizimki vurdu. Helal olsun. Güzel oynadı. Sağ orta güzel oynadı. İki dakika boş bıraktık orayı. Patır patır vurdu adamlar ya. Ben şurayı bir ele geçeyim ya. Ya bu Max Me bildiğiniz katıksız mal arkadaş. Gördüğünüz gibi gitti adam araçla da öldü. Takır takır gittiler öldüler ya. Adamlara bastılar. Oynamayı biliyorlarmış gibi. Uğraştığınız adamlara bak, gözünüzü yiyeyim ya. Ya ben seni görmüyorum, sen beni nasıl görüyorsun oradan? Anlamıyorum ya. Ya arkadaş adamı görmüyorum ben, adam beni görüyor. Böyle bir şey yok ya. Valla şansa vurdu adam beni ya. Ben görürsün sen şimdi. Gel aslanım gel, sen daha çok geleceksin gel.
Lan ya. Tabancayla adam vurmak nedir arkadaş ya? Böyle bir şey yok ya. Ulan o taraftan beklerken o taraftan çıktı ya. Ulan hep beni buluyor arkadaş. Hep beni buluyor ya. Neyse birinciyim zaten. Oyunu ben taşıyorum şu anda. Ulan silah milah doğru düzgün bir şey de kalmadı lan. Alayım. Birazcık daha iyi.
Takže ja mám takovou nějak neprediktovú která um, je zbraň, takže keď zomrem, tak mi zmizí skin a zbraň, chápeš.
Ya Filip bir kapat çeneni ya. Ne yapıyorsun lan Spike orada? Ananı satayım. Uçtu bombayla. Bekleyelim bakalım şurada. Yuh ya. Görür gibi ne öyle, nasıl bir geliş o ya. Aferin lan.
Karol, chyba się trochę wywaliliśmy.
Co?
Chyba się trochę wywaliliśmy.
No, chyba.
No i bardzo dobrze. Dobra, ale ktoś ci pytał o zdanie?
Canı az beyler. on beş canı var.
Zamknij łeb.
Ne yapacaksın? Aa, Reyne'yi alıp götürüyor. Reyne gidiyor. Adam uçarak daldı adama ya.
Nie, no teraz cię... Nie wiem, co cię zaraz zrobię. Zgwałcę cię. I mamę.
G G, bro.
Bir silah yok. Biraz daha iyi. Yine geliyor oradan bir dünyada.
Ben tutmuyorum kardeşim ortalarını. Bana ne ya? Hadi evine. Lan bit kadar canı kaldı be.
Suck my cock.
Nie.
Biri aldı kaç lira yine zaten.
Ej, Marleno, ty Marlena jesteś?
Nie. Je- Ten. Tak się nazywa moja mama. Nie wiem dlaczego.
A, Marlena się tak do ciebie nazywa? Twoja mama się tak nazywa?
Kolsuz, yemin ediyorum kolsuz ya.
Po co masz mamę?
No.
Ya kapat çeneni, sen de kapat ya. Çoluk çocukla oyun oynuyorsun. Ne bir bomba atan ben de canım alayım onu belki. Bir tutuyor bizimki. Boom. Böyle vururlar adama işte. Bir bakayım sen şu silahı bana.
Basmayın, basmayın. Yavrularım benim, bizim uşağım, basmayın ya. Adamlar geliyor. O kadar adam bastı. Şimdi ben, ben basarım, bana gelir adam. Yes. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Shut up.
Görüşürüz.